Merhaba arkadaşlar, ben Bünyamin Güven. Bulgar asıllı kahin Baba Vanga'nın ve Nostradamus'un adını duymayan yoktur. Baba Vanga'nın ve Nostradamus'un ardından son zamanlarda sıklıkla konuşulan Azerbaycanlı şaman kahinin öngörüleri de merak konusu oldu. Biz de kahinlerin iki bin yirmi bir yılına ve önümüzdeki diğer yıllara ilişkin öngörülerini derledik. Geçtiğimiz haftalarda Bulgar sporcu ve antrenör Robeva, Baba Vanga'nın koronavirüs bildiğini açıklamıştı. Robeva, Baba Vanga onu yıllar önce ziyaret ettiğimde bana "Neska, korona hepimizin üzerinde olacak" demişti. O zaman ne demek istediğini anlayamamıştım. Çünkü korona kelimesi Bulgarca'da koruma ve Rusya'nın ülke dışında hakimiyeti geliyordu. Ben de bunun bütün ülkenin Rusya'nın gönderimini söylemek istediğini sandım. Sadece durumu şimdi anladım demişti. Bugüne kadar pek çok öngörüsünün gerçekleştiği söylenen Baba Vanga'nın iki bin yirmi bir yılına ve önümüzdeki yıllara ilişkin öngörüleri. Hazırsanız videomuza geçelim. iki bin yirmi bir yılında dünyanın yörüngesinde hafif bir kayma oluşuyor. iki bin yirmi beş Avrupa'da hala çok düşük bir nüfus var. iki bin yirmi sekiz yeni bir enerji keşfediliyor. Dünyada açlık azalıyor. Venüs'e insanlı aracı gönderiliyor. iki bin otuz üç kutuplardaki buzullar eriyor. Okyanusların su seviyesi yükseliyor. iki bin kırk üç dünya ekonomisi düzeliyor. Müslümanlar Avrupa'ya egemen oluyor. iki bin altmış altı Müslüman dünyasının saldırısı karşısında Amerika Birleşik Devletleri yeni bir silah deniyor. Klimatik bir silah, ani ısı düşüşü oluyor. iki bin yetmiş altı komünizm yükseliyor. iki bin seksen dört doğa tamamen yenileniyor. iki bin seksen sekiz yeni bir hastalık çıkıyor. Bunun neticesinde ise insanlar birkaç saniyede yaşlanıyor. iki bin doksan yedi bu hastalığa çare bulunuyor. iki bin yüz yapay bir güneş dünyanın gölgede kalan tarafını aydınlatıyor. iki bin yüz on bir insanlar robotlara dönüşüyor. iki bin yüz yirmi üç küçük devletler arası savaşlar çıkıyor. iki bin yüz yirmi beş uzaydan sinyaller alınıyor. iki bin yüz otuz dünya dışı canlıların desteğiyle su altı kolonileri oluşuyor. iki bin yüz altmış dört hayvanlar yarı insana dönüşüyor. on altıncı yüzyılda Fransa'da yaşamış dünyanın bilinen en ünlü kahini olan Nostradamus'un geçtiğimiz yüzyıllara ilişkin birçok öngörüsünün gerçekleştiğini biliyoruz. Peki Nostradamus'un iki bin yirmi bir yılına ve sonrasına ilişkin öngörüleri nelerdir? Hazırsanız bunlara da bir bakalım. Türkiye ve Güney Asya'da büyük depremler olacak. Bazı kaynaklar tarafından yapılan hesaplamalara göre bu depremin Gölcük olduğu söylense de devamında büyük bir deprem olacağına inanan insanların sayısı çok fazla. Ege ve Karadeniz'de denk gelen bölgede savaş olacak. Rusya'ya bir asteroid çarpacak. İkizler yılında doğudan bir kraliçe yükselecek. Gece yaratıklarından vebasının yedi tepeli diyar olan İtalya ve Roma'ya yayacak. Ve tüm dünyayı yok etmek için alacakaranlıklarda olan insanları toza dönüştürecek. Dünyanın önemli liderlerinden biri suikasta kurban gidecek. İngiltere Kraliçesi ikinci. Elizabeth tahttan inecek. Tahta erkek gelecek. Yeni bir kral olacak. Amerika ekonomik çöküş yaşayacak. Azerbaycanlı Şaman Kahin'in de koronavirüs öngörüsünün olduğunu söyleniyor. İşte Şaman Kahin'in iki bin yirmi bir yılı için Türkiye ve dünyaya ilişkin öngörüleri.
Toprak tam üç defa sallanacak. İlk sallantı yılı başlarında Joe Biden Türkiye'nin arkasından kuyular kazacak. Yedi tepeli güzel şehir üzerinde kara bulutlar var. Deniz kabarıyor, kendisinden alınanı geri alacak. Çiçekler açana kadar herkes evlerinde oturacak. Ama musibet bu yılda bitmeyecek. Koronavirüs salgını devam edeceği gibi yeni salgınlar da kapıda. Halk sokakta devletiyle karşı karşıya gelecek. Toplu hayvan ölümleri görülecek. Amerika Birleşik Devletleri'nde on bir Eylül benzeri bir olay yaşanacak. Üçüncü Dünya Savaşı'nın kıvılcımları çıkacak ama savaşa daha var. Görüldüğü gibi üç kahin de dünya için gelecekte güzel şeyler düşünmemekte. Umarız bunların hiçbiri gerçekleşmez. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.